2013 yılı geride kalıyor, yeni bir yıla büyük umutlarla giriliyor. Kanal T Haber vatandaşa 2013 yılı nasıl geçtiğini sordu, gelecek yılda neler beklediklerini öğrendi. Bunun yanı sıra yeni yıl mesajları da Kanal T aracılığıyla geldi. Kimine göre 2013 yılında bazı üzücü olaylar yaşansa da iyi geçirilen bir yıl geride kalıyor.
Olay güzel geçti. Bazı üzücü olaylar oldu ama ne yapalım, hayat devam eder. Hepsimiz öyle mecburuz.
2014 yılından neler bekliyoruz peki?
İnşallah torunlara artık daha büyük şanslar olsun. Biz bitti bizden. <laughs> Torunlar iyi günler görsün.
Peki buradan halkımıza mesajınız nedir?
İyilik, sağlık hepsine de mutlu yıllar.
2013 yılı sağlık olarak iyi geçti çok şükür.
Maddi olarak soralım.
Ekonomik olarak çocuk okuttuğumuz için yurt dışında sıkıntılı bu dövizden dolayı.
Hı. Peki 2014 yılından neler bekliyorsunuz?
Vallahi 2014 yılından inşallah güzel şeyler olur adamız için, ülkemiz için. Beklentimiz bunlar.
Peki yılbaşı mesajı alalım sizden. Bütün böyle halkımız duysun sizin yılbaşı mesajınızı.
Tüm halkımız ümidini yitirmesin. Ümit her zaman vardır. Sağlık, güzel, mutluluk, huzur dolu yıl geçirsinler.
2013 normal geçti diyen vatandaşlar ardından ekliyor. 2014 yılı daha da kötü geçecek.
Peki 2013 yılı nasıl geçti sizler için?
Normal diyelim, değil mi? Pek fazla bir şey.
Ne normal. Zarınca zarınca geçti. Zarıncaya zarıncaya geçtik. Bu sene daha da kötü bekler bizi.
Peki 2000 daha kötü. Ne bekliyorsunuz 2014'ten?
Maalesef. Herhangi bir beklentimiz yok.
Mesajınız nedir peki buradan halkımıza?
Bütün halka yeni yılı uğurlu olsun, sağlıklı olsun, en mühim olur. Tamam.
Sizden de alalım tekrar.
Sağlıklı, nice mutlu yıllara, ortalığımda barış, huzur, sağlık diliyorum.
Pek de iyi değil.
Pek de iyi değil. Peki 2014'ten neler bekliyoruz?
Pek bir şey beklemiyoruz. Daha kötü olmasın diye düşünüyoruz.
Peki buradan mesajınız nedir, yeni yıl mesajınız vatandaşlarımıza?
Ne gibi?
İyi bir yıl, sağlıklı bir yıl, barış dolu bir yıl.
Tabii mutlu bir yıl dilerim, barış dolu bir yıl dilerim ama olursa.
Yoğun, yorucu. 2014 daha iyi geçer inşallah.
Buradan mesajınız nedir peki? Bütün halkımız duysun sizin yılbaşı mesajınızı.
Herkese mutlu yıllar diliyorum. Güzel, sağlıklı, bol paralı.
Çok teşekkür ederiz.
İyi bir yıl geçirmedik diyen vatandaş 2014'ten umutlu.
Pek iyi diyemem. Çok mutluyum.
2014'ten neler bekliyoruz peki?
Umutluyuz inşallah daha iyi günler. Hep bu kötü günler geride kalır da güzel günler olur. Herkes, halkımız için, herkes için.
Peki buradan halkımıza mesajınızı alalım.
Halkımıza barış, mutlu.
Berbat geçti.
Ve <laughs> 2014'ten neler bekliyoruz peki?
Güzel şeyler herkes gibi bizde. Her şeyden önce sağlık, huzur, mutluluk. Ondan sonra da ne bileyim sorunsuz bir hayat istiyoruz.
Peki buradan mesajınız nedir?
Herkesin yeni yılı kutlu olsun, ne diyeyim.
Pek iyi sayılmazdı.
Peki iyi sayılmazdı. Peki 2014'ten neler bekliyoruz?
Çok şey <laughs> İnşallah her şey, bütün dileklerimiz gerçek olur. Tüm millet için konuşuyorum, sadece kendim için değil. İnşallah herkesin dilekleri gerçek olur.
Kiminin 2013 yılı ise iyi geçmiş ama zamlar ve işten durdurmalar vatandaşın hafızasında.
Niye geçti?
Vallahi iyidir. Bu zamlar da olmasa daha iyi olacak.
2014'ten neler bekliyoruz peki?
2014'te mutluluk bekleriz evvela. Başka yani bir barış olsun. Başka bir şey.
Peki buradan halkımıza mesajınız nedir, yeni yıl mesajınız?
Yeni yıl halkımıza hepsinin yeni yılını kutlar. Daha iyi geçmesini dilerik. Uzun ömürlü olsun, yetişir.
Mutlu yıllar dileyelim ama size de döneceğim.
Sağlıklı, sağ ol.
Siz ne beklersiniz 2014 yılında?
Aynı şekilde herkes ne diyeyim?
Mesajınız nedir buradan? Siz bilirsiniz, mutlu, sağlıklı, huzurlu, barış dolu.
Sağlıklı, huzurlu, evet barışlı, güzel bir yıl geçsin.
Heyecanlı, koşuşturmalı. Öyle.
2014'ten neler bekliyoruz?
Sağlık,
Peki buradan halkımıza yeni yıl mesajınız nedir?
huzur, mutluluk. Herkese sağlık, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum.
İyi sayılır.
İyi sayılır. 2014'ten ne bekliyorsunuz?
Daha iyi olmasını bekliyoruz tabii.
Buradan halkımıza mesajınız var mı, yeni yıl mesajınız?
Huzur içinde çalışmalarına devam etsinler. Siyasi gelişmeler biraz karışık görülse de düzelecektir. Bütün vatandaşlara hayırlı yıllar dilerim.
2013 yılı güzel geçti, sağlıklı, huzurlu. En önemlisi sağlık bizim için. En büyük değer verdiğimiz sağlık ve huzur tabii ki. 2014'te de toplumumuzun inşallah daha iyi günlere, daha huzurlu, son günlerde gündeme gelen bu çocuklarımızın durumu bizi çok üzüyor gerçekten. Çünkü herkesin bugün bir çaba içerisinde olduğunu biliyoruz. Herkes çocuğu için, gelecek için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yaşam şartlarımız da belli. Günden güne zamlar artıyor. Bunlardan dolayı biraz buruğuz. Ne yalan diyeyim. Gerçekten biz bile fiyatlara bakıyorsak o insanların durumunu düşünemiyorum yani.
İnşallah herkes için hayırlı olur. Bizim temennimiz herkesin evine ekmek götürebilecek kadar huzurlu olabilmesi.
Gelecek yıla karşı bir umutsuzluk da mevcut.
Zorunlu, inişli çıkışlı, çok pahalılık var yani. Yani artık geçinemiyoruz yani açıkçası.
2014 yılından neler bekliyoruz?
Ümidimiz çok yoktur yani.
Ümidimiz çok yok.
Yoktur. Yani değişen bir şey yok burada yani açıkçası.
Peki buradan
Anlaşma olmadığı için değişen bir şey yoktur.
yılbaşı mesajını alalım.
Herkese hayırlı, uğurlu, barış, dünya barış olsun. Nice yıllar dilerim. Sağlıklı, bol kazançlar.
Öyle bir kötü geçti ki Allah kimseye vermesin, bize <laughs> verdiği gibi. Çok felaket bir durum. İsterline dövizin de yükselmesi bayağı bir yük bindi ensemize ekstra. İnşallah 2014 daha güzel geçer.
Ne bekliyorsunuz peki 2014'ten?
Vallahi bir Türkiye'nin de durumu aynı şekilde bize yansır tabii. Onlar hapşurunca bize hapşuruluk derler ya, aynı şekilde. O şekilde yani önce Türkiye'nin düzelmesi, ondan sonra herhalde bize yansır onun şeyi düzelmesi. İnşallah öyle olur.
Peki buradan bir de yeni yıl mesajı alalım.
Allah tüm dünyaya ve bu Suriye'de ve Orta Doğu'da olan bu ölümlerin, şeylerin bir an önce yani barışa doğru gitsin. Ayrıyeten bizim de burada bir barışımızı isterik. Aynı şekilde herkesin yeni yılını kutlarız.